Ölümle yok olmayan bir amaç aklına gelen var mı? Yani şuradan çıktığınızda Allah korusun deprem olsa ve hepimiz ölsek. Benim amacım yarıda kesilmez. Dünyaya dair amacım yarıda kesilmez. Diyebileceğiniz bir amacınız var mı? Bu felaket işte. İnsanın felaketi bu. İnsanın felaketi bu. Yani okul okuyorsunuz. Değil mi? Neden okuyorsun? 4 sene sonra mezun olacağım ve şöyle bir şey olacak. İşte 6 sene sonra mezun olacağım ve şöyle bir şey olacak. Ölürsen bitti. Amacın hiçbir şey kalmadı ki anlamı. Ölmemek için elinden bir şey de gelmiyor. O yüzden amaç dünyaya içkin değil. Yani insanın dünyada yaşaması dünyaya bağımlı bir şey değil. Dünyanın ötesinde bir şey olmak zorunda gibi geliyor bana bir anlam işaret edebilmek için. Az önce dedik ya, anlam zorunlu olarak var olmalı. Ve dünyanın içinde de olmamalı. Bu insanı itiyor ilahi olarak. Mecburen gidiyorsun yani. Bir yerde ilahi bir şey aramak zorunda kalıyorsun.